sekiz, dokuz, on, on bir. on. Göktuğ senin hareketlerin beş tane daha istiyorum. Senden beş tane daha istiyorum hadi. Göster abin.
Böyle değil.
Abisi göster. Bu. O değil. <laughs> O değil o. Bizim günlük antrenman rutinimizden dört hareketimiz var. Bu dört hareketi sürekli olarak yapıyoruz. Bacak kaslarımızın güçlenmesi için çok hayati önem arz ediyor bu hareketler. Bu hareketlerden birincisini söyle bakayım. Berat Enes.
Squat.
Squat. Şimdi squat. Nasıl yapıyoruz biz bunu? yirmi set yapıyoruz değil mi?
Neyse.
Ha, yirmi set değil. yirmi çarpı iki set yapıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım ilk yirmiyi bir göreyim.
İki.
Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, yavaş yavaş, on dört, yavaş yavaş, on beş, Berat aferin, on altı, yavaş yavaş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, dur. Tamam. Şimdi bacakları bir salla. Bir derin nefes al. Evet, ikinci hareketimizin aslında ismi komando hareketi değil mi? Komando hareketi. Göktuğ bunu sen anlat bakayım. Nasıl bir hareket bu? Göster bakalım bir. Bir, iki. Bekle. Tamam, kalk. Bekle. Dikil. Ne yapıyoruz? Ellerimizi ensenin arkasına alıyoruz. Ondan sonra ayaklar sürekli zıplayarak. Heh, tamam. Bu da bacak kaslarımızın kuvvetlenmesi için çok önemli bir hareketlerden bir tanesi. Tamam mı? Şimdi bunu ne yapıyoruz? yirmi çarpı iki olarak yapıyoruz. Her gün yapıyoruz zaten. Hadi. Başla. bir, iki, üç, dört. Hareketi tam istiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zıpla. on altı zıpla. on yedi. Dağıldınız. on sekiz, on dokuz zıpla. Olmuyor. Olmuyor. Dağıldınız. Göktuğ senin hareketlerin beş tane daha istiyorum. Senden beş tane daha istiyorum. Hadi. Sen bu hareketi çok iyi yapıyordun Göktuğ. Ne oldu?
Baba, yoruldum da ondan yapamıyorum.
Yoruldun. Tamam. yirmiyi saydık. İkinci yirmiye geçeceğiz. Üçüncü hareketimiz ayaklarımızı göğsümüze çekerek zıpladığımız hareket. Bacaklar biraz açık. Berat Enes sen bu hareketi bir göster kardeşine. Bak acele etmiyoruz. Tamam mı? Acele etmiyoruz. Çek bacakları yukarıya. Evet bu. Tamam mı? Evet bu. Hayır, ön tarafa. Ön tarafa. Ön tarafa Göktuğ. Göktuğ sen bunu yapacaksın oğlum. Yapacaksın hadi. Yapacağım bunu. Çözeceksin, az kaldı. Hayır öyle değil oğlum. Göster abin.
Böyle değil.
Abisi göster.
Böyle.
Bu. O değil. <laughs> O değil oğlum ya.
Deneyeceğim.
Allah.
Böyle deneyeceğim bak. Böyle Ya dizim böyle değdi.
Hadi. Başla.
Yapmaya çalışacak mıyım? Ben bunu yapsam olmaz mı?
Hayır hadi. Hadi sen bu seferlik öyle yapmaya devam et. Ama bu hareketi artık senin çözmen lazım. Öyle olmaz ama. Neyse. Burada ka ha ha işte bu. Olacak olacak hadi. Ha ha ha.
Bir de var.
Oğlum bu tarafa niye geliyorsun? <laughs> Allah Allah. Hadi. Hayır hayır. İçe doğru, içe doğru. Oğlum karnına doğru çek bacaklarını. Karnına doğru çek. Ya şöyle şöyle. Böyle böyle. Olduğun yerde, olduğun yerde. İçeri doğru çek. Ha? İçeri doğru çek. Ha? Ha, çözdün artık ha. Anladın değil mi? Ha bu bu. Bu işte. Bu tamam. Geç abinin yanına. Hadi bakalım. Hadi. Üçüncü hareketimiz gelsin. Bacakları içeri çekme. Bir. İki. Üç. Yavaş yavaş acele etmeyin. Dört. Evet. Beş. Acele etmeyin. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Gelmeyin üstüme. On. On bir. On iki. On üç. On dört. <laughs> On beş. On altı. On yedi. Artık zıplayamıyorsunuz. On sekiz. Hadi. On dokuz. Hadi. Yirmi. Tamam hadi saydım. İsmi ne?
Daha da.
Berat. Üçüncü hareketimiz ismi ne?
Daha da.
Dağcı hareketi. Ne yapıyoruz burada? Zıplayarak bacakları karnına çekiyoruz.
Böyle.
Evet işte bu.
Böyle. Böyle.
Tamam.
Böyle.
Hadi bakalım. Biraz aralarınızı açın, birbirinizin arasını açın.
Bir. Ve bu taraf.
Hı. Evet. Hadi göreyim. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Hareketi hissedin. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tamam.